Fela tu'cibke, seni imrendirmesin. E'cebe, yu'cibu if'al babından nehyi hazır. Fela tu'cibke, senin hoşuna gitmesin, seni imrendirmesin. Emvaluhum, onların malları, ve la evladuhum, veya onların çocukları, ne malları ne de çocukları seni imrendirmesin. İnnemâ, ancak yuridullahu, Allah istiyor, liyuazzibehum, onlara azap etmek, onları cezalandırmak istiyor. Biha, onunla, fil hayati dünya, dünya hayatında, ve tezhaka, ve enfusuhum, onların nefisleri yani canları zahik olur, çıkar. Ve hum kafirun, kafir olarak onların canlarını almak istiyor manasında. Bunun için Allah onlara mallar, evlatlar, bir sürü lütuflar veriyor. Sakın onlara kanma, aldanma. Ve yahlifune, yemin ederler billahi Allah'a, innehum, şüphesiz onlar leminkum, elbette sizdendir. Yani sizden olduklarına Allah'a yemin ederler. Ve ma hum minkum, onlar değildir sizden. Velakinnehum, fakat onlar kavmun yefrakun, korkak bir toplumdur. Feraka fiili iki anlama gelir. Birisi Faruk kelimesi de buradan geliyor. Velakinnehum, fakat onlar kavmun yefrakun, korkak bir kavimdirler. Yefrakun kelimesi iki anlama geliyor. Birisi ayırmak manasında, fakat onun muzarisi yafrugu ya da yefriku şeklinde gelir. Biri de korkmak, ödü patlamak manasında, o da yefragu şeklinde gelir. Burada korkmak, ödü patlamak anlamında fiilimiz. Lev şayet yecidune bulsalar, vecede yecidu muzaride misal fiil vav ile başlıyorsa vav'ı düşüyor. Vecede yecidu geliyor. Eğer bulsalar melcen bir sığınak ev, megaratin ya da bir mağara bulsalar, ev veya müddehalen girecek bir yer, dahil olacak bir yer bulsalar, levellev ileyh, ona sığınırlar.
Girecek bir delik, çok küçük bir delik bulsalar kaçarak oraya yönelirler. Levella, vella yönelmek, sığınmak manasında burada. İleyhi ona sığınırlar. Ve hum yecmahun ve onlar koşarak, süratli bir şekilde kaçarak ona levellev yönelirler. Girecek bir delik bulsalar. Ve minhum onlardan vardır men öyle kimseler ki yelmizuke sana dil uzatıyor. Fi sadakati sadakalar konusunda sana dil uzatan kimseler vardır. Fe in eğer u'tu verilirse minha ondan razu razı olurlar ve in lem yu'tav eğer verilmezse minha ondan izahum yeshatun o zaman hemen öfkeleniverirler. Kızarlar, öfkelenirler. Velev ennehum şayet onlar razu razı olmuş olsalardı ma o şeye ki atahumullah Allah'ın onlara verdiğine ve rasulehu ve elçisinin onlara verdiğine razı olmuş olsalardı ve galu ve şöyle demiş olsalardı hasbunallah Allah bize yeter. Seyu'tina Allahu Allah bize verecektir min fazlihi fazlından ve rasuluhu ve onun elçisi de fazlından, lütfundan bize bağışlayacaktır. İnna şüphesiz biz ilallahi Allah'a râgibûn rağbet edenleriz. Yani Allah'a dönecek olanlarız, Allah'ı sevenleriz, isteyenleriz demiş olsalardı keşke onlar için daha hayırlı olurdu. İnnemâ ancak es sadakatu sadakalar lil fukarai fakirler içindir vel mesakini ve miskinler içindir vel amiline ve çalışanlar içindir aleyha onun üzerinde yani o sadakaları toplayanlara da ondan bir pay vardır anlamında. Vel müellefeti kulubuhum ve kalpleri ısındırılanlar içindir. Müellefeyi kulub dediğimiz kalpleri İslam'a ısındırılan kimseler ellefe yüellifu tef'il babından müellefe ismi mef'ulü ve fir rikab ve esirler içindir. Boyunduruk altında bulunan köleler, esirler içindir. Vel megarimin ve borçlular içindir. Ve garimin ve fi sebilillah ve Allah yolunda olanlar içindir. Ve ibn sebil ve yolda kalmışlar içindir. Farizaten minallah, Allah'tan bir fariza olarak. Vallahu Allah alimun, her şeyi bilendir, hakimun, her şeyi hikmetle yapandır. Ve minhum, onlardan vardır, ellezine, öyle kimseler ki yu'zûnen nebiyye, yu'zûne eza ederler, üzerler, ennebiyye, peygamberi üzen kimseler vardır. Ve yekulûne, şöyle diyerek, huve o uzunun bir kulaktır diyerek. Kul de ki uzunu hayrin lekum, sizin için hayırlı bir kulaktır. Yu'minu inanır billahi Allah'a ve yu'minu inanır lil müminine müminlere, Allah'a ve müminlere inanan ve rahmetun ve bir esenliktir, rahmettir lillezine amenu minkum, sizden inanan kimseler için rahmet olan bir peygamberdir. Vellezine, o kimseler ki yu'zune Rasulallahi, Allah'ın Resulüne eziyet eden kimseler, eza veren, onu üzen kimseler, lehum onlar için vardır. Azabun elim, acı veren bir azap vardır.